Evet. Bazen biz protokolleri atlıyoruz. Dün gerçi hiç protokolsüz yaptık ama biz protokol diye düşünmüyoruz çünkü hepsi içimizde. Ali Bey olsun, Necdet Bey olsun, Sevgi Hanım, Gamze Hanım olsun, hep içimizde arkadaşlarımız. Hem Deniz Hanım hem Avni Bey iç içeyiz. Ben ilimizde 3 tane belediye başkanımıza sonsuz teşekkürlerimizi sunuyorum. Özellikle bu salonu bize 2 gündür tahsis etti. Osman Başkanıma, nezdinde Sayın Ali Bey'e çok teşekkür ediyorum. Bizim antrenörlerimiz şu anda 515 tane antrenör var. Sabah da konuştuk, dün de konuştuk. Burada ne yaparsak Denizli için yapacağız. Hep birlikte yapacağız. Denizli futbolunu yönetecek, ileride içimizden buradan başkan çıkacak arkadaşlarımız da olacak. Artık idari yönden de ileriye gideceğiz. Ben tekrar teşekkürlerimi sunuyorum.